Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır izlemediğimiz bir şey izleyeceğim. Video izleyeceğiz. Bugün sizlerle birlikte. Ama her şeyi yiyen adamı izleyeceğiz. Arkadaşlar bu video 5 like gelirse bunun 3. serisi gelecek. Yani ikinci serisi Her Şeyi Yiyen Adam 1. Şimdi videoya başlayalım. Ama bir şey önereceğim ilk önce. Arkadaşlar siz sakın evde böyle şeyleri yemeyin. Gördüğünüz gibi yazıyor şurada. Şimdi bakıyoruz. Dur sesimi biraz kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar iyi gözlere bak. Midem bulandı. Iy, Charlie nerede la? Charlie. Charlie'yi göremedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Ya vallahi görmedim. Iy, tam bu yiyiliyor da. İğrenç. Oyuncak diyor bir de. Oyuncak mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar bunlar gerçek değil. Sakın siz evde denemeyin. Charlie yok. Martı da bakıyor. Şimdi bunun ikincisine geçiyoruz. Geçti. Aa, Charlie'nin tipine bakın. Charlie kask takmış. Aa, çimento yiyecek. Açtı çimentoyu. Güzel mi tadı? Kurtanik. Lunatik. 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 Güzel mi tadı? Güzel geldi galiba. Evet. Yedi. Tadı güzelmiş demek ki. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Siz sakın yemeyin. Arkadaşlar şimdi sesim biraz gelsin çünkü geliyor mu tam bilmiyorum. Tipe bak adamın ya. Oha. Daha içmeden yedin ya. Ha doğru ya şey. Zaten suyu dökmüştü oraya.
İyi oldu iyi. Bakalım ne oldu. Iy, ağzın da şey olur. Lunatik. Gözü açıldı lan çok. Adamın gözü açıldı lan. Yemin ederim adamın gözü açıldı. Gözü bir şey olmuştu, açıldı ya. Çüş. Kurunatik güzel mi tadı? Evet. Güzel. Ya güzel değil arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bu ceviz değil mi? Ne bu? Resimden de anlayamadım. Ha, K. Ha, tuğla. İyi, tuğlaydı. Ya tuğlaya bir şey demem de. Yani çimento da mı yersin ya? Abartma. Charlie'ye de ver bir tane. Charlie'ye de ver. Hadi. Ya Charlie yazık günah ya. Charlie'ye de ver ya. Kendin yeme ona. Sen Allah kahretme ya. Tövbe tövbe. Zaten bu gerçek değil. Oha. Elindeki şeye bak. Adamın gözü geri kapanmış. Geri açılır belki. <laughs> Bir tane daha bir şey çok büyük bir şey yaparsa belki gözü açık kalır, düzelir. <laughs> Adamın böyle gözü açıldı ya. Lan yazık günah Charlie'ye. Charlie'ye de ver, o kadar kendim yiyin. Charlie sana baka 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 ağzı sulandı ya. Kurudu çimento, aferin. Kurumuşunu da yemiyorsun ya. Yuh sana. Kurunatik. Kurudu artık, yeme. Yeme. Kırılmaz artık. Yapıştı oraya. Artık yiyemeyeceğim. Onu da var Charlie'ye ver. Bari oradan bir tuğla kopart Charlie'ye ver ya, yazık günah. Heh, şimdi üçüncüsüne geçiyoruz. Heh, geçtik. Aydayız şu an. <laughs> Kurunatik. İyi. Kurunatik. Senin de bir Türkiye var orada. Türkiye'ye buradan selam çakın. Valla Türkiye gözüküyor ya. Sanki bilmiyorum tam. O kadar uzakta ki. Bu ne?
Oha! Bunu da yemezsin yani. Canlı oğlum. Ağzı açık kaldı adamın. Kolunu kopardı. Kurunatik kolunu niye kopardın? Yazık günah ya. Yaşayacak günleri kalmıştı. Acıttı can ya. Diye bağırdı ya. Kurunatik yeme. Biraz da Charlie'ye ver. Hepsini yemeyeceksin. Biraz da Charlie'ye vereceksin. O senin kardeşin. Kardeşini öyle aç mı bırakacaksın? Kurunatik. Ya Charlie'yi de aç bıraktın ya. Sana yuh ya. Charlie'yi de aç bırakılır mı hiç? Dünyayı kuruttu. Dünyanın suyunu içti. Oğlum demek ki 2035'te dünyanın suyunu içecekmiş. Su da bitecek ya. Arkadaşlar durdurun. Ya bu kaçıncısı? Dördüncüsü, beşincisi mi? Oğlum aldı. Oha, kaç uzunluk, 15 metre kafamdan büyük. İki katım benim kafamdan. Tamam neyse. Mavi şeyler ne ya? Yumurta mı? Diğer ağzına batacak. Ağzına batan şeyi neden yemeğini koyuyorsun? Her şeyi yiyen adam. Klimatik. Hemen. Bak boyaymış. O mavi şey. Iiii, şekle bak. Heh, kaçıncısı bu da bilmiyorum ya. Sekizincisi, beş, yedincisi olmalı ya. Evet, hamuru aldın. Oynuyor. Aha, patates yaptı lan. Kesiyor. Hamburgermiş. Ben de sandım. Kendine köfte yapacak. Hamburger yapıyor. O nasıl bir yaprak koydu içine. Yaprak da koymazsın yani. Domates yapıyor. He, yeşil de mi karıştıracaksın? Tamam karıştır.
He, köfte yaptı. Tamam, ona da hayır demezsin yani. Bundan da şey yaparsın. Biliyoruz yine. Kaşar. Yiyeceksin oğlum, niye eziyorsun? He, peynir. Peynir. Peyniri herkes sever. Bir tane de domates koy. Kessene, niye öyle yapıyorsun? Kes, kes, kes. Heh. Bunu nasıl yaptın lan içindeki şekli? Bir tane daha domates koy. O yetmez. Neyse yetti galiba. Ağzından büyük. Sen bunu nasıl yiyeceksin? Oha, ezdi yedi. Baksana ağzı kadar oldu şimdi. Adamın gözü oynadı. Bu da her şeyi yiyen adam iki olsun. Charlie'nin ağzı sulandı. Yazık günah ya çocuk. Ver lan. Ver. Ha? Bu ne şimdi? Ya bu ne? Domates. Evet. Vay vay vay, sinek yapmış ya. Sineği de şimdi Charlie'ye verir. Al. Iy, kan çıktı kanı. Ver. Aferin, Charlie'ye ver. Charlie senin kardeşin ya. Kardeşin. Kardeşine yemek vermez misin? Annem baban gitmiş. Neydi alışverişe, sen kardeşine bakmadan hamburger <laughs> yiyorsun. Arkadaşlar bak yine öğreniyor diyemedim. Arkadaşlar yine öneriyorum, sakın böyle şeyler yemeyin. Biz sadece izliyoruz. Bu gerçek değil. Bilgisayardan yapılmış bir tane video. Yani siz de hemen yemeyin, sanmayın, inanmayın. Bu kadar. Domates de yedi ya. Adamın gözü şaş kaldı, şaş. 8.'ye geçtik. Aa, yazık nene. Nene kaç yaşında? 100 yaşında ya. Mal mısın? Ateşte su nasıl? Oha! Ama hiç bilmiyordum. O da eriyecek biliyoruz. Bu ne? İyi, bu ne? Kömür mü? Kesin kömür bak. Yedi. Bunu demiyorum. Şunları. Kömür ya, kömür. Bence de.
Ağzına da. Geliyor. <laughs> Kaç yaşında? Babaannem sen 75 yaşındasın kurnaz. Babaannem de böyle bir 155. Öyle yapma ya. Ağzından sulanacak. Dişlerin yandı. Dişlerin hala da yiyorum ya. Etin yandı etin. Diş eti. Diş eti sorunu. Reklamlar yapacağım evde ya. İyi yandı lan peçeteye. Senin dişlerin yanmıyor. Et dişi yanmıyor. Ama peçete yanıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bunu da gitmiş çakmaktan yandırmış. Bunun içine koymuş, şimdi de yiyor. Kurnaz sen de her şeyi yiyorsun ya. Adı üstünde senin ismin her şeyi yiyen adam. Ünlü olmuşsun sen. Arkadaşlar bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız 5 like, 5 like. Yani 5 like gelir gelmez hemen videosunu atacağım. Ah bu arkadaşlar bir dakika videoyu durdurayım. Arkadaşlar video bu kadardı. Bunun devamını ben ne diyeceğimi unuttum. Devamısını gelmesini istiyorsanız 5 like gelsin, 5 like gelirse bunun ikincisini hemen çekiyorum ve göndereceğim. Görüşürüz ve bay bay.